Kıyıladı o biraz.
Normal ya.
Kıyıladı o biraz. Biraz büyük o bir de.
Top arkası nerede abi? Doğru gidiyor.
Burada burada burada. Palamut bu. Top arkasına at. Aldım. Aldım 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 aldım. Evet. Çok güzel bir şey aldım arkadaşlar. Bana doğru yüzüyor şu an. Bilmiyorum ne olduğunu. Palamut olabilir, tral olabilir.
Tral büyük ihtimalle.
İyi basıyor. Evet, tral.
Palamut tral mı?
Tral tral.
İpten tut kaldır Ümit.
Çok güzel bir tral aldım arkadaşlar. Bakın şöyle. Harika bir tral. Şöyle. Pink zebra glow'la. Evet. Salıyorum bu balığı. Salıyorum.
Niye?
Şöyle.
Canlı yapmayacak mıyız?
Var iki tane daha ne? Az önce iki tane böyle tuttuk. Tral. Top arkasıyla. Onları canlı saldık arkadaşlar. Bir yandan da dev kuzuları bekliyoruz. Bir yandan da jigle balık keyfi. Umarız daha büyük boyları da gelir.
Yapmıyor bak ya.
Rastgele diyelim. Bak şeyi de patlatıyor gene. Kıyı tarafını. Aldım. Aldım, aldım. Çok güzel bir şey aldım. Harika bir şey aldım arkadaşlar. Bana doğru yüzüyor gene. Bu tarafa gel, bu tarafa gel. Aldım, aldım. Çok güzel bir tral daha aldım. <laughs> Bakın arkadaşlar. Tral avına devam. Az önce vurdu, almadı. Şimdi yine vurdu. Evet. Ama salıyoruz onu da. Bakın arkadaşlar. Çok tatlı bir tral. Hadi git bakalım. Hop. Balıklama atladı.
Yine aynı bölgeye atacağım. Biraz daha büyüklerini istiyorum. Boylar küçük. Biraz daha büyüklerini. Ama bayağı bastı. Abo ben senin üstüne mi attım?
Nereye attın ki?
Şöyle sağa doğru attım. Ben unuttum bunu ya. Çektiğini. Bak burada sürekli oynuyor. Önümde. Hayır. Vurdu almadı. İyi yaşa baba. Ho, önümde patlattı. Baba o kanat at direkt, at direkt.
Of bak kuzu işte bak görüyor musun?
Kuzu bu kuzu.
Bu kuzu. Amına koyayım bir bağlayamadım ya.
Kayıttayım abi.
Pardon. <laughs>
Küfür yok.
Oha. Abi bunlar ne?
Kopes. Balık burada burada. Hep aynı bölgede vuruyor.
Geliyor.
Senin canlı da tam olması gerektiği yerde duruyor şu an.
Benimki oralarda geziyor. Toparlıyor tralleri etrafını.
Tral sürüsü şu an burada olduğu için büyük balıklar buraya doğru hamle yapacaktır. Uf, of.
Bu da bilmek lazım aslında. Varsa.
Varsa biner. Kuzu palazı. Gene bastı içeriye. Seninki. Gene bastı.
Büyük balık girerse şansı yok ya.
Görsün yeter ya.
İlerlerde büyük balık var da buraya yanaş.
Gene bastı içeriye. Bayağı içeride kaldı hala. Hala içeride.
Yüzüyor, yüzüyor.
Hiç bu kadar uzun süre içeride kalmamıştı. Hala içeride. Ne diyorsun?
Şu an kovalamaca olabilir.
Hala içeride. Hala içeride.
Bak bize doğru geliyor herhalde. Evet, bize doğru geliyor. Yüzüyor.
Canlı yemimizi top arkasıyla saldık. Top şu an dipte. Hala dipte.
Takıldı mı acaba ya?
Bilemiyoruz. Bir balık da almış olabilir.
Bana doğru yüzüyor ya. Boşa sarıyor.
Ya da bize doğru. Yok, balık alıp sana doğru da geliyor olabilir abi.
Olabilir. Hala içeride bu.
Abi onu bir tasmalasana. Evet bakalım. Hala top içeride.
Dursun ya. Saçmalama.
Balık olabilir. Olmaya da bilir.
Şu an boşta. Balık gitti bence.
Abi onu bir tasmalar mısın?
Yok, boş boş. Şey yok, tasmalayacak.
Abi tasmalar mısın onu bir?
Oğlum tasmalayacak şey yok ki, top yok.
Abi gözünü seveyim. Top gelmiştir. Diptedir, bir yerdedir.
Oğlum yok, top yok, boş. Ben sana ne diyorum ya? Burada lan. Var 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 var.
Abi almış, almış, almış. Ben sana sabahtan beri ne diyorum ya? Evet arkadaşlar, aldık balığı.
Oo.
Çok güzel bir kuzu balığı aldık. Evet. Kıyıya, kıyıya, kıyıya. Kıyıya yavaş yavaş sakin.
Kuzu.
Okama başını tutar mısın?
Yok yalan. Yavaş. Ne var ha?
Çok güzel bir balık aldık arkadaşlar.
Hiç yok, hiç yok.
Kuzu abi, ne diçası?
Kuzu mu?
Kuzu, kuzu, kuzu.
Balık da gitti bak, yüzüyor.
Kıyıya, kıyıya, sakin.
Dur, taşa girdi.
Balığımız burada. Ayna yapıyor. Bakın. Ben diyorum ki balık şöyle top arkası sistemiyle saldık.
Aynen.
Balık yok. Arkadaşlar balık, top suya battı. Diyorum ki bu almış olabilir. Ama taşa sürtme, taşa gidiyor.
Tam beni niye gömüyorsun ya şimdi? Oraya atın baba, atın. Kaldırayım mı?
Balığımız bu. Kaldır abi.
Patlatıyor, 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 patlatıyor. Ümit orada kuzu bunlar da.
Kaldır, kaldır. Sakin, sakin bir şekilde kaldır. Al baba balığı, al balığı. Harikasın be. Hayır çiz.
Ses gel buraya.
Çok güzel bir kuzu aldık arkadaşlar. Hayır çiz. Bakın. Hayır, hayır çiz.
Kuzu bak burada kuzu, ben devam.
Verir misin abi? Abi.
Evet abi. Al oltayı al.
Bekle, bekle.
Oltayı.
Oltayı alamam bir saniye.
Abi.
Evet.
Ya balık kovalayamıyoruz Ümit.
Abicim.
Bakın şöyle çok güzel bir kuzu aldık arkadaşlar. Canlı tralle. Az önce videoda görmüş olduğunuz canlı tralle. O boylarda bir tralle aldık. Bakın şeyi ambarlamış. Kancayı ambarlamış. Harika bir kilo üstü kuzu. Hayır Çes, hayır oğlum.